Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle aile konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Aile, anne, baba ve çocuklardan oluşan topluluğa denir. Çekirdek aile, anne, baba ve çocuklardan oluşur. Anneanneler, babaanneler, dedeler, halalar ve kuzenlerin bir araya gelmesiyle geniş aile oluşur. Aile, toplum için çok önemlidir. Sevgi ve saygı temeli üzerine kurulmalıdır. Aile büyüklerimize saygı göstermeli, hasta olduklarında ziyaretlerine gitmeliyiz. İyi ve kötü günlerimizde bir arada olmaya özen göstermeliyiz. Aile ziyaretlerine önem vermeli, zor durumda olanlara yardım etmeliyiz. Uzakta olan aile bireylerini aramalı, onları unutmadığımızı onlara hissettirmeliyiz. Aile üyeleri arasında dayanışma çok önemlidir. Aile bireyleri iş bölümü içerisinde olmalıdır. Bu resimde de gördüğünüz gibi anne yemek yapıyor, baba ev işlerinde anneye yardımcı oluyor, çocuklar evlerini toparlıyor. Tam bir dayanışma örneğini görüyoruz bu resimde çocuklar. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sizlere ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.